Biliyordum. Burada aradıklarımı bulacağımı biliyordum. Serra, baksana biraz. Ay, şuna bak. Çok güzel değil mi?
Güzel, evet.
Bu şimdiye kadar gördüklerimizin arasında en iyisi.
Burcu, biraz acele etmiyor musun? Çocuğun doğmasına en az 6 ay var.
Acele mi? Geç bile kaldım. Benim çocuğum her şeyin en iyisine sahip olmalı. Hiçbir şeyi son dakikaya bırakmayacağım. Dünyaya geldiği zaman her şeyimle ona hazır olmak istiyorum.
Öyle ya. Baba dışında her şeyi vereceksin çocuğuna.
Anlamadım Serra. Ne dedin?
Yok yok, bir şey demedim. Yatak örtüsüne bakalım mı diye soracaktım.
Buyurun, beni çağırtmışsınız.
Otur Celal. Bu beyler seni görmeye gelmiş. Özel konuşmak istediklerini söylediler. O yüzden buraya getirttik seni. Bir itirazın var mı?
Yok.
Ben teftişte olacağım. Eğer bir ihtiyacınız olursa...
Teşekkür ederiz müdür bey. Ben Hazar Azizoğlu. Kardeşim Civan.
Zilan nasıl?
İyi. O da burada.
Bana kızgın mı?
Hayır.
Neden beni görmeye gelmedi?
Açıkçası biz haber vermedik. Çünkü özel olarak seninle konuşmak istediklerimiz vardı. Buraya niçin geldiğimizi tahmin ediyorsundur.
Mahkeme yüzünden değil mi?
Evet. Ama aslında bazı sebepler yüzünden belki de yanlış insanın hapiste olduğunu düşünüyoruz. İlk mahkemede kendi isteğine teslim olduğunu biliyoruz. Suçunu da itiraf ettin. Ama silah. Onu neden teslim etmedin?
Öyle gerekti.
Celal, mahkemede ifadeni değiştirmeyecek misin?
Hayır.
Yani kardeşimi sen mi öldürdün? Bak, Zilan seni çok seviyor ve de sana çok inanıyor. Senin katil olmadığını söylüyor. Eğer bu doğruysa hem kendine hem de bize iyilik yap. Kardeşimizin katilinin cezasız kalmasına lütfen izin verme.
Hata yok. Kardeşinizi ben öldürdüm.